Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle insana hayat vermiş ve hayatını planlı bir şekilde yaşamasını istemiştir. Rabbimiz Allah Azze ve Celle kitabı Kur'an-ı Kerim'de insanın hayat felsefesini bizlere belirlemiştir aslında. Kur'an'ın bize belirlemiş olduğu hayat felsefesi nedir? Allah Azze ve Celle kitabı Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. De ki benim hayatım, yaşamım, ibadetlerim, namazım, orucum, kurbanım, her şeyim ancak alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle içindir buyuruyor Rabbimiz. İşte Rabbimiz bize burada bir yol gösteriyor bu ayeti kerimeyle. Yani şunu söylemek istiyor. Bir Müslüman ne düşünürse düşünsün, ne iş yaparsa yapsın, ne işi planlarsa planlasın, o önce alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin rızası gözetilmesini istiyor. Ki zaten Allah'ın rızası gözetilmeyen bir iş yolunu kaybetmiş bir insan gibidir. Evet, kendi çapında bazı şeyleri planlar. Mesela işte evinde çıktığı zaman, çıkacağı zaman bir yere gider, gideceği yere ulaşır. Veyahut da bir iş planlayacağı zaman belki o işi yerine getirebilir. Ama şöyle bir sorun var ki ruhen her zaman içinde bir problem vardır. Her zaman ruhu sıkışıktır. Her zaman ruhen problemlidir. Çünkü ona yol gösteren alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle onun planında yoktur. Yani evde çıktığı zaman veyahut da çıkacağı zaman alemlerin Rabbi olan Allah'ı hiç hesaba katmamıştır. Ve böyle olunca da işte insan ruhen rahatsız oluyor ve yapmış olduğu planlar, bazen yaptığı planlar ters düz olabiliyor. O yüzden bir Müslüman öncelikle alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'yi planına katmak zorundadır.
Bu nasıl olur? Bu Kur'an merkezli olur. İnsan hayatını Kur'an merkezine göre ayarlamalıdır. Önce bir iş yapmadan önce aklına bir iş geldiği zaman, bir plan geldiği zaman önce bir Allah'ın kitabına insan başvurmak zorundadır. İnsan aradığı her şeyi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'de mutlaka bulur. Ya Allah Azze ve Celle bizzatihi kendisi açıklamıştır. Veyahut da ve atiullaha ve atiur Rasul. Ya da Allah Azze ve Celle bizi Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a yönlendirmiştir. Onun hayatına bakmamızı istemiştir. Hayatımızı ona göre şekillendirip planlamamızı istemiştir. Ya da Rabbimiz Allah Azze ve Celle ne diyor? Hiçbir şeyi bilmiyorsan bir bilene danış. Görüyor musunuz? Rabbimiz bizlere nasıl bir hayat planı çizdiğini. İşte Müslümanın her şeyi, her planı alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle endeksli olmalı. Müslüman evliliğini İslam'a göre Müslümanca yapmalı. Müslüman ticaret planını İslamca, Müslümanca yapmalı. Hatta Müslüman eğitimini, tatilini Müslümanca planlamalı. İbadet olacak vakitlerde mesela örnek veriyorum. Bir Müslüman Ramazan ve Kurban bayramlarını kendilerine bir tatil günleri olarak değerlendirmemeli. Çünkü Ramazan bayramı ibadetten çıkılmış günlerdir. İnsanın ailesini, büyüklerini ziyaret etmesi lazım. Kurban bayramı zaten ibadet günüdür. Allah için kurban kesildiği teşrik günleridir. Bu günleri insan kendisine bir tatil fırsatı olarak değil, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin ibadet günleri olarak belirlediği için onları kendine ibadet günü olarak belirlemelidir. O yüzden bizim her şeyimiz, Müslümanların her şeyi Müslümanca planlanmalı, Kur'an ve sünnet endeksli planlanmalı. Allah Azze ve Celle bize Hayatımızı planlamamız için, planlı bir hayat yaşayabilmemiz için bize 3 tane ölçü belirliyor. Bu ölçülerden ilki istikamet ölçüsü. Müslüman istikametli olmalı. Nasıl ki namaza gelmeden önce güzelce abdest alıyor, daha sonra evimizden çıkıp camiye geliyorsak veyahut da oruç tutmadan önce güzel bir şekilde sahur yapıp orucumuzu o şekilde tutabiliyorsak, hayatımızın her alanı aynen böyle olmalı. Yani birkaç şeyde istikamet olup, birkaç şeyde böyle hayatımız düzenli olup, daha sonraki hayatımız düzensiz olmamalı. Veyahut da birkaç şeyde Allah'ın ve Resulünün istediği gibi olup, geriye arta kalan işlerimiz onun aksi bir hayatı olmamalı. Eğer bir insan abdestini güzel bir şekilde alıyor, ona özen gösteriyor, mescide, camiye bu şekilde geliyorsa, insanın ticareti de istikamet üzere olmalı. Ya nasıl olacak istikamet üzere bir ticaret? Kitabı açıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize iki tane ayet göndermiş. Birincisi, faiz meselesi, faiz alan, veren, yazan, çizen, karalayan, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye ve onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a savaş açmış gibidir diyor. Ve yine diğer bir ayet-i kerimede ise Rabbimiz Allah Azze ve Celle faiz alan, veren, yazan, çizen, karalayanın öldüğü zaman sanki mezarında şeytan çarpmış gibi uyanacağını söylüyor. Allah Azze ve Celle bize bu ayet-i kerimeyi gönderdikten sonra Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizi bu şekilde uyardıktan sonra bir Müslüman nasıl ki abdestini güzel bir şekilde alıyorsa ticaretini de bu şekilde yapmak zorunda. Veyahut da ticaretine Müslüman kara borsacılık bulaştıramaz. Haram. Stokçuluk yapamaz. Haram. Ama maalesef Allah'ın bize çizmiş olduğu planları bazı şekilsel ibadetlere sıkıştırdık ve o Allah'ın dini, İslam hayatımıza bir türlü inmedi. İndirgeyemedik. Sadece 3-5 şey saydık. 3-5 şey ile Allah'ın bize çizmiş olduğu planı onlarla sınırladık. O yüzden bir Müslüman hayatının her alanında, sadece ticaret değil, evliliği, öyle düğünler yapılıyor ki aman Allah'ım. Yani o düğünün önünde geçtiğin zaman o düğünün bir Müslüman düğünü olduğunu asla düşünemezsin. Mümkün değil. İsrafı mı dersin? İnsanların kılık kıyafeti mi dersin? Alkol mü dersin? İçki mi dersin? Pislik mi dersin? Zina mı dersin? Her şey. Yani oysa ki evlilik ibadettir. Allah Azze ve Celle'nin emri, Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın sünneti. Ama baktığımız zaman toplum olarak Müslümanız diyoruz. Müslüman olduğumuzu söylüyoruz. Ama yaşantımızda, hayatımızda, ticaretimizde, düğünümüzde, evliliğimizde, hiçbir şeyde alemlerin Rabbi olan Allah'ın çizmiş olduğu hiçbir plan yok. O yüzden planların en hayırlısını, insanı en net tanıyan alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi olmalı. Mesela bir telefon aldığımız zaman o telefonu yapan fabrika mı iyi bilir yoksa biz alıcı mı? Biz mesela telefon alıyoruz veyahut da bir bilgisayar alıyoruz veyahut da bir televizyon aldığımız zaman onu öğrenmek için ne yapıyoruz? Kullanma kılavuzuna bakıyoruz. Öyle değil mi? Kullanma kılavuzuna bakıyoruz. İşte şunu şu şekilde yaparsan bu cihaz böyle güzel çalışır. Bunu şu şekilde yaparsan cihaz bozulur. İşte alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle insanı yaratmış. İnsanı yaratan Allah Azze ve Celle insanı insandan daha iyi tanımakta. İnsanı insandan daha iyi bilmekte. Ve insana kullanma kılavuzu olarak, yol gösterici olarak istikamet üzere ölçülü bir hayat yaşamamızı bize gösterecek olan da alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabı ve onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dır. Bunun ötesi insanı saptırır, sapıklığa götürür.
Yine bu istikamet üzere olmak, istikamet ölçüsünde olmak kalp ile olur. Amel ile olur, dil ile olur. İnsan, Müslüman kalbini birbirine bozmamalı. Allah Resulü Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur. İnsanın vücudunda öyle bir et parçası var ki, şayet o et parçası bozulursa bütün vücut bozulur. Onun adı kalptir. İnsanın kalbi bozulduğu zaman o kalbe alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin korkusu girmediği zaman, alemlerin Rabbi olan Allah'ın sevgisi ve onun Habibi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın sevgisi girmediği zaman o kalp bozulur. İnsan o kalpten, o kalbin sahibi olan insandan korkmalıdır. Ne kadar insanlığa hayırlı bir takım şeyler yapıldığı zannedilse bile o kalpte Allah yoksa, o kalpte Resulullah yoksa, o kalpte müminlerin sevgisi yoksa o insan tehlikelidir. O yüzden insan şöyle bir kalbini gözden geçirmeli. Müslümana karşı merhametli mi, değil mi? Eğer ki bir insan Müslüman kardeşine karşı merhametli ise, eğer bir insan Müslüman kardeşinin hakkını gözetiyorsa, Müslümana adaletsizlik yapmıyorsa, Müslümanın malına göz dikmiyorsa, Müslümana karşı kin beslemiyorsa, o insanın kalbi istikamet üzeredir. Allah Resulü aleyhisselamın hayatına baktığımız zaman Müslümanlara karşı sadece değil, herkese karşı onun kalbi yumuşaktı. Allah Resulü aleyhisselam malumunuz Mekke'den Medine'ye hicrete zorlandı. Hicret etmek zorunda kaldı. Daha sonra Rabbimiz Allah Azze ve Celle Mekke'yi fethetmeyi nasip etti. Mekke'yi fethettiği zaman o Mekke'nin müşriklerinde bir tedirginlik oluştu. Mekke'nin müşrikleri dediler ki şimdi Muhammed geliyor, bizden bütün intikamını alacak. Artık herhalde ya bizi öldürecek ya bizi memleketimizde sürecek. Yani bizi iyi bir benzetecek tabiri caizse böyle düşündüler. Çünkü kendilerinden biliyorlar. Kendileri Efendimiz Aleyhisselam başta olmak üzere bütün Müslümanlara ambargo uyguladılar. Müslümanları aç bıraktılar. Müslümanları şehit ettiler. Müslümanlarla savaştılar. Müslümanlara olmadık zulmü ve her türlü zorluğu reva gördüler. Çünkü kendileri bunu yaptıkları için onlar zannettiler ki Allah Resulü Aleyhisselam da aynısını yapacak. Dediler şimdi geliyor, bizi mahvedecek. Allah Resulü Aleyhisselam Mekke'ye öyle bir girdi ki devesinin üzerinde böyle mağrur bir şekilde değil. Ey Mekkeliler, siz bana bunu bunu yaptınız, şimdi intikam vakti demedi. Başı önüne eğik, mütevazi bir şekilde Mekkelilere şöyle seslendi. Ey Mekkeliler, bugün size korku yok. Korkmayın. Bugün size zulüm yok. Zulmedilmeyecek. Bugün size adaletsizlik yok. Size adaletsizlik yapılmayacak. Size söylediğim kelime şudur. Yusuf'un kardeşlerine söylediği gibi. Bugün size kınamak yok. Bugün sizi kınamıyorum. Ki Allah Azze ve Celle daha öncesinde de Efendimiz Aleyhisselam'a zulüm yapıldığı zaman Cebrail Aleyhisselam'ı göndermişti. Ey Cebrail, söyle bakayım benim Habibim Muhammed Mustafa'mın bir isteği, bir problemi, bir sıkıntısı var mı? Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselam'ı Taif'te gördüğü zaman, o taşlandığı zaman gördüğünde Cebrail Aleyhisselam dedi ki ey Muhammed, bir işaret et. Bir işaret et, bunları yerle bir edelim dedi. Ama Efendimiz Aleyhisselam dedi ki onlar bilmiyorlar. Daha o zorlukların içinde bile Efendimiz Aleyhisselam nasıl davrandıysa rahatlık dönemine kavuştuğu zaman da Mekke'yi fethettiği zaman da aynı şekilde. Bugün size kınamak yok. Bitti. İstikamet üzere. Başlangıç neyse, zayıfken neyse, güçlüyken de o. Yani zayıfken işte kalbim düzgün, ondan sonra güç sahibi olduğum zaman zulmediyorum, zulmedeceğim diye bir anlayış yok. Zayıfken nasıl davrandıysa, güç sahibi olduğu zaman da öyle davrandı. Hiçbir problem yok.
Yine Müslümanın ölçüsü, Müslümanın Kur'an'ın Müslümana öğretmiş olduğu ölçülerden biri de denge ölçüsü. Müslüman dengeli olmalı. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle kitabı Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle bir ayet göndermiştir. Ahiret yurdunu unutma. Ahiret yurduna çalış ama dünyadaki nasibini de unutma. Bir gün üç tane sahabe geldi. Şöyle kendi aralarında konuşuyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına bakıyorlar. Diyorlar ki Efendimizin gelmiş ve gelecek olan küçük zelleleri zaten affolunmuş. Ama onun hayatına baktığımız zaman ibadetle meşgul, cihatla meşgul, Allah'ı razı etmenin derdinde. Onlar da kendi aralarında şöyle bir karar alıyorlar. Biri diyor ki ben evlenmeyeceğim. İşimi gücümü bırakacağım, Allah'a ibadet edeceğim. Diğeri diyor ki ben bundan sonra dünyalık hiçbir iş yapmayacağım. Her şeyim ibadet olacak. Üçüncüsü de diyor ben bundan sonra artık insanların arasına girmeyeceğim. Kendimi bir dağa kapatacağım. Dağa gideceğim veyahut da bir çilehanenin içine kendimi kapatacağım. İnsanlarla bütün ilişkimi keseceğim. Sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadet edeceğim diyor. Efendimiz Aleyhisselam bunu duyuyor. Bunları çağırıyor. Diyor ki siz kendi aranızda böyle böyle mi konuştunuz? Evet diyorlar, biz böyle konuştuk. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki içinizden en çok Allah'tan korkan benim. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah'la muhabbeti olan kim? Kim vahiy alıyor? Efendimiz Aleyhisselam. Yani birebir Allah Azze ve Celle ile Miraç'ta görüştü. Vahiy geliyor. Elbette ki içimizden en fazla korkan o olacak. İçinizden Allah'tan en çok korkan benim diyor. En ihlaslı olanınız da benim. Ama ben yeri gelir ticaret yaparım. Yani İslam adına başkalarının üzerinden geçinmem. Başkalarının malının üzerinden geçinmem. İslam'ı alet etmem. Ticaret yaparım. Yeri gelir evlenirim. Evlendim, çağa çoluk sahibim var. Yeri gelir insanların içinde bulunurum. Çünkü insanlara tebliğ yapmam lazım. İnsanlara Allah'ın dinini anlatmam lazım.
Ve alemlerin sultanı Efendimiz Aleyhisselam böylelikle insana dengenin ne olduğunu, dengenin nasıl bir ölçüde olması gerektiğini bize öğretiyor. İnsan yeri gelir, ticaretini yapar. Ama ticareti ibadetinin önüne geçmemeli. Dikkat edin. Maalesef günümüz Müslümanları ticaret yapılıyor ama ezan okunduğu zaman namaza gelinmiyor. Özellikle de cuma, eski cumaları hatırlayın. Camide yer yoktu, dışarıda avlularda yer yoktu. Biz minbere çıktığımız zaman cami bomboş. Kimse yok. Niye? Çünkü ticaret. Ama denge yok işte. Ya bir kesim insan vardır tamamen her şeyi işte aynen ruhbanlık gibi her şeyden kendini kesip ibadet. Bir kesim insan da vardır, ibadetle hiç alakası kalmamış, her şey ticarettir. Ama İslam'da ölçü vardır. Ölçülü olursa insan, planını yaparsa o zaman işte insan Allah ve Resulünün istediği gibi bir hayat yaşar. Aksi takdirde insan tökezler. Diğer de zaman mevzusu, zaman insanın en kıymetli hazinesidir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. Asra yemin olsun ki, yani zamana yemin olsun ki insan hüsrandadır. Hangi insan kurtulmuştur? İman eden, salih amel işleyen ve birbirlerine hakkı tavsiye eden insan kurtulmuştur. Onun aksini yapan insan zamanını boşa harcamıştır. Zaman bir sermayedir. Zamanımız öyle televizyonların karşısında, stadyumlarda, sosyal medyalarda gezecek kadar kıymetsiz bir şey değildir. Zamanımız ya bizi cennete götürür, ya Allah muhafaza cehenneme götürür. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere hakkı hak, batılı batıl olarak bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere hayatımız boyunca kendisinin istediği gibi bir hayat yaşamayı ve son nefesimize kadar iman ile yaşayıp iman ile huzuruna varmayı, son nefesimizdeki buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyip çene kapamayı cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.